Aptal Memiş. Yazan Memduh Şevket Esendal. Seslendiren Nimet Olcar. Saflığı aptallık derecesine vardığı için bu lakabı alan çoban Memiş, camiden çıkarken kafası geldiği gibi boş değildi. Yeni imamın vaazının bir yeri onu pek fazla alakadar ediyordu. İmam günahı anlatırken demişti ki, ey cemaati Müslimin, insanlar gibi hayvanlar da günah işlerler. Hele bunlardan bazıları aslında şeytan olduklarından kıyamete kadar günahkar kalacaklardır. Böyle hayvanlara sakın acımayın. Böyle hayvanları sakın evinize sokmayın. Sonra sizler de günahkar olur, cehennemde cayır cayır yanarsınız. Acaba senelerdir arkadaşlık ettiği sürüsü içinde günahkar olan koyunlar var mıydı? Onları gütmekte o da Allah'a karşı günah mı işliyor, cehennemlik mi oluyordu? 2 sene evvel kolu kırılmış, hemen arkasından çok sevdiği anası ölmüş. Daha sonra da senelerdir biriktirip sakladığı paraları çalınmıştı. Demek bunların hepsi içinde günahkar koyunların bulunduğu sürüyü güttüğü için başına gelmişti. Kim bilir bundan sonra daha neler gelecekti. Allah'ın melekleri onu sıyanet eylemiyordu demek. Kimseyle konuşmadan sürüsünün başına vardığı zaman bu inanca iyiden iyiye bel bağlamış, vaaz kafasını bir burgu gibi delmeye başlamıştı. Günahkar olduğu muhakkaktı. Fakat bundan nasıl kurtulacaktı? Akşamın koyu karanlığı son ışık serpintilerini temizlerken Aptal Memiş sürüsünü alarak Sivritepe'nin yolunu tutmuştu. Bugün kaval çalmıyor, ilk defa olarak kafasına eziyet ediyordu. Ne yapacaktı? Tertemiz ruhunda şimdi menhus bir fikir, 32 dişli bir sırtlan gibi belirivermişti. Bunca senedir arkadaşlık ettiği, temiz hislerle insanlardan çok sevdiği arkadaşlarından ayrılacaktı. Çünkü koyunlardan hangisinin günahkar olduğunu kestirmeye imkan yoktu. İyisi mi hepsini terk etmeli, günahlardan hemencik sıyrılıvermeliydi. Fakat bu dile kolaydı. Onun için sürüden ayrılmak diri diri mezara girmek demekti. Aklından geçiriyordu ama acaba tatbik edebilecek miydi? Kıpır kıpır otlanarak gezinen vefalı dostlarına baktıkça gözleri yaşarıyor, içinden sıcak bir şeyler akıyor, aman sen de ne olursa olsun diyeceği sırada bir anda imamın gırtlağını yararak anlattığı Sırat Köprüsü, o cehennem ateşi aklına geliyor, dilinin ucuna kadar gelen kelimeler geri giderek nefes borusunu tıkıyor, boğulacakmış gibi oluyordu.
Sivritepe'nin arka yamacındaki otluk mıntıkaya gelince kepeneği yere sererek uzandı. Bugün nedense o azgın köpeklerde de bir durgunluk vardı. Yahut Memiş'e öyle geliyordu. Ruhu gamsız, kafası düşüncesiz Memiş bu ani değişikliğe tahammül edememiş olacak ki çok geçmeden uzandığı kepeneğin üzerinde uyuyakaldı. Gece yarısı yaklaşırken köpeklerin acı acı ulumaları üzerine birden gözlerini açtı. O bu hale çok alışıktı. Sürüye gene kurt girmişti. Zira koyunlar toplanmaya, bağırışmaya başlamıştı. Memiş'in şuurunda imamın vaazı bir şimşek gibi çaktı. Allah'ın işine karışanlar günahkar olurdu. Şu halde o buna karışarak daha fazla günahkar olmamalıydı. Kurtların giriş istikametini sezerek ok gibi fırlamak isteyen köpeğin tasmasından sıkıca tuttu ve şöyle bağırdı. "Sus! Onlar günah işleyen koyunları yiyecek. Sen de karışıp günahkar olma." Baktı ki köpek zapt olunmayacak, yanındaki kalın değneği alarak olanca kuvvetiyle hayvanın kafasına indirdi. Zavallı köpek acı bir uluyuşla olduğu yere yıkılıverdi. Sürüye giren kurt iki tane olduğu için uzaktaki köpek onlarla başa çıkıncaya kadar 20 kadar koyun boğazlanmış bulunuyordu. Memiş şöyle doğruluvermedi bile. Manzarayı büyük bir hazla seyretti. Zira Allah günah işleyenlerin cezasını veriyordu. Şimdiye kadar kurtlara müsaade etmemekle aptallık etmişti. Artık sürüdeki günahkarlar temizlenmiş olacak, o da sürüsünden ayrılmayacaktı. Zavallı Memiş köpeklerin hücumunu da kurtlara Allah tarafından verilmiş bir ceza olarak kabul edememiş, köpeğini men etmekle sözde onu günah işlemekten kurtarmıştı. Mücadele sona erip koyunlar sükûna kavuşunca Memiş derin bir oh çekti. İçindeki sıkıntı bir anda dağılmış, sırtından binlerce kilo ağırlığındaki bir yük kalkıvermişti. Neydi deminki o kabus? Neydi kafasını tırmalayan o şey? Şimdi vücudu hafiflemiş, gönlü ferahlamıştı. İçinden, oh olsun, günahkarlar zıbardı. Ben de cehennemlik olmaktan kurtuldum diyor, gözleri yanı başında hala baygın yatan köpeğe ilişince, seni köpeğoğlu, sanki bir şeycik oldu. Değneği usulcacık değdiriverdim diye keyifli keyifli söyleniyordu. Memiş sabahı zor etti. Şimdi muzaffer bir kumandan gibi sürüsünü peşine takarak, yanık kavalını çalarak köye girecek, günahlardan kurtulduğunu herkese göğsünü gere gere söyleyecekti. Şu imam da ne ulema adamdı. Heyhat ki evdeki hesap çarşıya uymadı.
20 koyunun acısı ağaya 20 evlat acısı gibi çökünce imamın vaazı beş para etmedi. Gözü dönmüş bir halde Memiş'i güzelce pataklayarak işine son verdi. 3 aylık alacağını da vermedi. Memiş hiç sesini çıkarmadı. Halbuki o derhal isyan eder, hatta ağayı da pestilini çıkarıncaya kadar dövebilirdi. Fakat öyle yapmadı. Mütevekkil her şeye rıza gösterdi. Çünkü içinden demek hala günahkarım diye söyleniyordu. Hadisenin üzerinden ancak bir ay geçmişti. Memiş'inkine benzeyen hadiselerin tekerrüründen korkan imam çareyi kaçmakta bulunca onun arkasından acıyan, yas tutan tek insan Memiş oldu. Artık onu da kimse işe almadığından bir gün o da imamın arkasından köyü terk etti. 7 Şubat 1951.